Gençler, gördüğünüz gibi mahallede fırtına gibi estim. Sarı Metin 1, Ali Özdemir 2. Vurdum, kırdım, yıktım. Mahallenin altını üstüne getirdim. Hallaç pambığı gibi.
Ne gibi Ali Bey?
Hallaç pambığı gibi.
Anlamadım Ali Bey. Ne dediniz?
Hallaç pambığı işte oğlum, pambıklar. Hani yastığın içerisinde olur pambık. Misal Denizli'nin bir ilçesi. Pambukkale.
<laughs> Ya kusura bakma Ali Bey. Tutamadım kendimi. Sen böyle pambık deyince hiç ciddiye alamıyorum seni ya.
Abi şiveli, karizmatik kötü adam mı olur ya?
Ya sen kov bizi ya. Allah aşkına kov. Kovir mi sen ağam?
Kovmirem ula, kovmirem. Ama sözlerinizde bir haklılık payı var. Yok değil yani. Bu güçlü etrafına emirler yağdıran Ali mevzusu pek çalışmadı. Şükriye'nin üzerinde de bir etkisini göremedim zaten. Suratıma suratıma güldü ya. Çok zoruma gitti biliyor musun? Benim başka bir şey bulmam lazım.
Ya ben zaten anlamadım ki Ali Bey. O güçlü, mafya babası gibi dediğiniz Yiğit, Şükrü'nün yancısı gibi bir şey. Birlikte ilan falan asıyorlar. Maraba gibi takılıyor.
Doğru söylüyorsun. Aferin. Harbiden lan. Bravo. İyi tespit. Görüyor musun bak? Lan sen lan adamsın. Yiğit ne yapıyor? İşte kadın kendi ayakları üzerinde durabilir. Cinselliğini doya doya yaşayabilir. Kendisini hamile bıraktırtabilir gibi düşünceleriyle Şükriye'yi etkiliyor. Ben tabii has Anadolu çocuğuyum. Ben sadece benden hamile kalabilirsin gibi düşüncelerimle ne yapıyorum? Kendimden soğutuyorum. Yiğit'inkilerin yanında benimkiler biraz köylü kalıyor yani. Benim de Yiğit gibi davranmam lazım. Azıcık dejenere olmam lazım. Geniş ve sevgi takılmam lazım. Başka bir şey. Evreka! Kovboylar bana hemen mahallenin şerifini bulun.
Şerif mi? Şerife mi sıkacağız Ali Bey? Yiğit'e sıksaydık.
Ne sıkması aslanım? Şampuan mı sıkıyorsun? Geçti o devirler lan. Lütfen bana hemen Şerif Bey'le bir toplantı ayarlayın. Now.
Beni çağırmışsın Ali. Hayırdır? Kime sıkıyorsunuz?
Arkadaş mahallede herkes birbirine sıkma peşinde ya. Bir mahalle 6 ayda bu kadar mı değişir ya? Dede bizim olayımız başka. Otur şöyle. Şükriye kendisine yeni ev arkadaşı arıyor. Biz seninle beraber sanki odaya talipmişiz gibi gideceğiz eve. Sen sapık sapık konuşacaksın Şükriye ile. Şükriye'yi taciz edeceksin falan filan. Inter Milan.
<laughs> Ama ben zaten Şükriye'yi hep taciz ediyorum. Alıştım artık. Ben seni taciz etsem olmuyor mu öyle?
Sen acaba beni taciz edip ne yapacaksın sapık? Sen Şükriye'yi taciz edeceksin. Ben de hiçbir şey söylemeyeceğim. Aa, acaba neden? Çünkü ben de Yiğit gibi geniş mezhepli bir adamım. Yani benim için bunlar normal şeyler. Hoşuma gidiyor biliyor musun? Sen benim karımı arzuluyorsun, ben onör oluyorum. Ne yapıyorum? Onör oluyorum.
Sen olayı çok yanlış anlamışsın. Ama olsun. İşin içerisinde cinsellik var. Bana uyar. Her türlü yaparım ben bu işi. Anlaştık.
İşte bu. Ekip ruhu denilen şey bu. 7'den 77'ye ekip ruhu. Ah, o kadar duygulandım ki lenslerim sulandı.
Hamiyet.
Ay Sezai, gel al şunları, kollarım koptu. Ay.
Onları bir bırak bakayım. Bir konuşacağız seninle.
Ocakta yemeğim var, sonra konuşuruz. Al şunları da yardım et.
Bırak dedim.
Ay tövbe bismillah. Ne oldu lan? Sen yoksa Recai'den haber mi getirdin?
Bak Hamuş, biz mahallenin delikanlısıyız. Mahallenin namusu bizden sorulur.
Yanık! Yandım anam! Çantamı çaldılar polis!
Amca dur. Namus meselesi konuşuyoruz burada. Dikkatimi dağıtma. Azıcık saygılı olun lan.
Kusura kalmayın.
Mahalleyi kollayıp korumak bizim işimiz.
Yakıştı mı yani şimdi pazar dönüşü sıkıştırmak? Yarım saat sonra derneğin önüne gel, orada konuşalım.
Kafa atmayacağım Hamiyet. Kaldır kafanı. Konuşacağız sadece. Ha. Mahallenin namusu ayrı. Bir de öz abim, en değerlim. Ben koklamaya kıyamıyorum lan. Elin kolun durmuyormuş. Çekip koparmaya çalışıyormuşsun çiçeğimi.
Sezai yok öyle bir şey. Kim yapmışsa dedikodumuzu gelsin bana söylesin.
Elimde mesajların var Hamiyet. Yemiş bitirmişsin adamı. Ben burada yazanları kavgada küfür diye söyleyemem. Utanırım.
Silmemiş mi? Ben sil dediydim. Silmemiş demek. Bir daha dikkat ederiz Sezai.
Cinnah temizleyeceksin kirini. Evleneceksin abimle.
Evlenmek mi Sezai?
Adamın adı mı çıksın? Namus bu Hamiyet. Tez zamanda evleneceksin. Smokiniyle, papyonuyla al götür helalin yap. Mahallenin namusu bu. Yoksa çarşı karışır.
Tamam. Akşam sahildeki kafeye gelin isteyin beni. Çocuklara söyleyemem. Çok erken. Madem bir hata yaptık, çekeceğiz günahımızı. Ah, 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 ah.